Alman medyasının, Rusya'ya uygulanan yaptırımların Türkiye'yi ekonomik yönden hareketlendireceği iddiasında bulunması, Samsun için bir şans olacak. Samsun Limanı, Rusya için önemli bir lojistik merkez konumunda. Ayrıca, Türkiye'yi enerji koridoru haline dönüştürecek ve Boğaz tanker trafiğini rahatlatacak olan Samsun-Ceyhan petrol boru hattı konusunda da Rusya Devlet Başkanı Putin'in Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde bir sözü var ve Mavi Akım Projesi'nin temel atma töreninde de dönemin İtalya Başbakanı Berlusconi, Putin ve Erdoğan Samsun'da birlikte olmuştu. Yani, yıllardır rafta olan Samsun-Ceyhan hattı, yeniden gündeme gelebilirse, bununla birlikte bu şehre yeni yatırımlar söz konusu olacak. O arada, Rus iş adamlarının dış ticaretini dolaylı olarak Samsun Limanı'ndan gerçekleştirmesi de söz konusu. Bunun yanı sıra, ulaşım altyapısı açısından Samsun daha avantajlı. Valilik, Büyükşehir Belediyesi, 19 Mayıs Üniversitesi, Samsun Üniversitesi, Ticaret ve Sanayi Odası ile Ticaret Borsası'nın yanında iş dünyasının çeşitli adlardaki dernekleri, bir ön çalışma başlatırsa, Samsun hazırlıksız yakalanmamış olur. O arada, Rusya'dan çekilen Amerika Birleşik Devletleri şirketleri içinde akla gelebilecek en elverişli yer Samsun'dur. Amerikan şirketlerini temsilen Türkiye'ye gelen Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası Başkanı Yardımcısı Myron Brilliant'ın temaslarının önümüzdeki günlerde bir yansıması olacağına inanıyorum. Samsun, Türkiye'de çok az şehirde bulunan ulaşım altyapısı, bereketli toprakları, sanayi ve ticaretteki deneyimiyle bu şansı değerlendirirse, o zaman bir dünya kenti olma vasfını kazanır, çevre illerde bundan nasiplenir. İnşallah diyelim ama gayret de gösterelim.